Kayıttasınız Kadir Bey.
Kayıtta mıyız? Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar olsun. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Selam. Yine annemle mutfaktayız. Böyle bir mutfak mukbang çekelim dedik. Değil mi anne?
Ama açık varmış ya.
O ne?
Bu kapalıymış, ben açık sandım.
Ha. Bugün yani bugün diyorum arkadaşlar, bu yeni işten geldim saat 2. Bugün 1.30'da çıktım. Ve video başlamadan size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar 8000 aboneye çok yaklaştık. 1000 diyorum 110 115 tane abone lazım. Takipçi yani. Takip ederseniz sevinirim. Bizim Pablo da kedi. Takip etsinler Pablo. Hı? Hadi git oyna. İşte 8000 az kaldık. Vallahi takip ederseniz çok mutlu edersiniz beni. Bir de biliyorsunuz size YouTube'da ilk 2 ayın gelirini göstermiştim. Ve o videoda demiştim ki eğer yorumlarda belirtirseniz diğer aylarda gösteririm. 3. aylığımı ve 4. aylığımı. Eğer bu videoya yani böyle 800-900 like gelirse onlar da gösteririm. Biliyorsunuz ben YouTube'da her şeyi gösteririm.
Neyse.
Hiç umurumda değil. Kanalım kapanırsa da kapanır. Yapacak bir şey yok. Değil mi anne?
Ay çok döktü.
Ne oldu, ne oldu? Ha bu arada şey diyecektim.
Yok. Kanal kapanmaz ki. Yasak değil ki göstermek.
Meslek edindiğim iş yerinde arkadaşlar. Şimdi 4 senedir oradayım çünkü abi askerlik de girdi. Yarım sene oradandı. Şeyimi değiştiriyorum, dükkan değiştiriyorum. Yani başka iş yerine gidiyorum. Başka şefim olacak.
Yönetici o.
He, aynen. Yani bir kademe daha çıkıyoruz. İnşallah böyle de devam eder. Zaten geçen Tirol, yo dündü. Dün mü geldim anne ben?
Ya.
Dün ve ondan önceki gün zaten Tirol'daydım.
Yok.
Yallah işte Spar'dan işte seminerlarını falan böyle işte oturuyoruz, konuşma falan yapıyorlar büroda. Oraya gittik, iyiydi. Yemekleri süperdi.
Valla nasıl da?
Onlar akşam yemeği vermediler orada. Ama ne dediler biliyor musun? Akşam yemeğini dışarıda yiyin.
Rechnung'u getir.
Aynen restorana faturayı getirin, Spar geri veriyor dedi.
Fatura. İyi.
Gittim 25 euro yemek yedik restoranda.
Daha güzel, istediğinizi gidip yiyin diyor ya.
He vallahi güzel. Ama öğle yemekleri de falan da süper. Hep bu şey ekstra Müslümanlar için şeyler de yapıyorlar. Etsiz yemekler.
Tabii onlar vejeteryan yapıyorlar, et yemeyen ya da balık.
He, vejetaryen. Bu arada kahvaltı hazırlıyoruz arkadaşlar. Azat da var ya, acayip hasta vallahi, çok hastalanmış.
Telefonu şey, video yüklüyor.
Ha, video mu yüklü? Arkadaşlar size bir de dur Spar kartımda kilolu halimi göstereyim.
Aa Kadir Can sana bunu sucuğu bıraktı sana.
O ne?
Bunu kasap vermiş.
He.
Şey Türk kendileri yapıyor.
Dur şunu göstereyim. Bakın bu benim kilolu halim. <laughs> Kozan Abdülkadir. He söyle anne.
Bakayım mı?
Şu 2018'de hani beni işten aldınız ya.
<laughs>
O gün.
Aynı Azat'ın suratı. Dedi bunda Kadir yesin. Sana bıraktı.
Ha. Bana mı bıraktı?
Orijinal. He. Gerçi adam kendi yapıyor.
Oo.
Şeyde kızartak mı tavada istiyorsa?
Bakın. He kızartamaz.
Öyle sade kızartak ya da bence çıkar, Can'ınki de aynısı var.
Ben ceketimi çıkarayım mı anne? Mutfakta ceket var. Çünkü he, Can abi vallahi Akif eniştemden mi var?
Akif'inki de var herhalde. He.
Ama herhalde ilk Can abi mi aldı? En son ben aldım galiba.
O herhalde bilmiyorum.
Ama hiç bilmiyordum.
Can şeydi ama Can'ınki bu kadar kalın değil.
Can abiminkini hiç, bu da gömlek gibi.
Bununki gömlek.
Bu da ceket gibi.
Ama bu çok çek işte şey çay şeysi nerede?
Hafif ceket. Ben Can abini sende gördüm videonda anne.
Şey.
Vallahi kızlar hastayız daha.
Azal acı hasta.
Azat'la saat sabah 6'ya kadar yatmadık.
Oo.
Bak sarhoş gibi mi bayılacağım neredeyse.
Çünkü sabah 5.30'da ben işe uyandım arkadaşlar. Azat ağlıyordu.
Ya artık hiç şey yok ki, uyumadı ateşten çocuğum uyumadı ya.
Uyandı da hiç hali yok ya.
Kaç gündür ateş içinde yanıyor kuzum.
Ona bir sucuk yedirelim de kendine gelir.
Ilık duş falan aldırıyorum, fitil yapıyorum. Sirke falan, sirke de hiç istemiyor. Aa, bağırıyor, kokusunu istemiyor.
Böyle biraz kalın mı yapın?
Nasıl yaparsan yap. Bir de bayağı düştü.
Zaten biz mideyi indireceğiz.
Zaten Azat da hastalanınca hep ateşleniyor değil mi? Hep öyle oluyor.
He Azat. Bu arada arkadaşlar ben canım sıkıldıkça TikTok'a video atıyorum. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Şuraya bakın, ekrana ya şu tarafa ya şu tarafa kanalının resmini koydum. Takip ederseniz ve çok mutlu ederim.
Kadir onu nasıl yapıyorlar ya ben bilmiyorum.
Daha doğrayayım mı? Doğrayayım değil mi?
Diyorsa yiyeceğiz, ben fazla yemem.
Ha şöyle yeter birkaç tane o da.
Yeter sana.
He çok yemeyiz zaten.
Çayı demle.
Ne anne, ne dedin sen?
Dedim onu nasıl yapıyor? Azad'a da burada şey haşlıyorum.
YouTube.
O böyle haşlanmış patates, yumurta böyle püre gibi eziyorum salata şeklinde. O öyle seviyor. Onu yer. <laughs> Ne oldu?
Yok şey. Şey mi yapıyorsun, patates salatası mı?
He, Azat'ıma yapıyorum onu.
Ha senin tavalar nerede?
Hani sanki eve yeni gelin gelmiş.
Vallahi ben her zaman arıyorum.
Hep buradalar tavalar, şu küçükünü al yeter sana.
Bulamıyorum. Ha şu yeter. Şurada ne var fritözde? Ha, bunun Türkçesi ne?
Domates koydum biraz. Prenses diyorum ben işte.
Prenses de şey yağsız pişiriyor.
Ayfer diyorlar.
Ayfer.
<laughs> Ayfer diyorlar.
Ayfer yenge.
Airfryer adı. <laughs> Şey hava fritözü diyorlar.
Ha, air fryer, air fryer. Lambayı açayım mı anne? Aç. Yok açma.
Açarsan aç.
Elektrik arkadaşlar, elektrik. Anahtarlar arabanın altında beni ara. <laughs> Onu video biliyor musun abi, çok komik ya. Valla ne komik videolar var. Yarın anne, ha son günüm yarın iş yerinde.
Biz de.
Yeah.
Vallahi ha doğru, ben de biz de Can'la şeye gideceğiz.
Başka dersi
Ayın 27'sinde boş 3-4 gün.
He.
İlla diyor ki bana tahtalı ev bul. Tahtalı böyle dağın başında.
Allah Allah. Çocukların hiç haberi yok bunda.
<laughs> Hütteli. Bir de hütte de yetmiyor. İçinde de şey olacakmış, şömine olacakmış, kamin. Böyle odun atıyorsun ya. E ben nereden bulayım onu?
Can abi çok şey videolar izliyor ya.
Acayip fantastik.
YouTube'da daha videolar falan izliyor, camping videoları, kamp videoları.
Acayip diyor oralara gidelim. Diyorum ki Azat küçük daha biraz büyüsün, ondan sonra gidelim böyle Türk videolar çekek falan.
Aslında kamp eşyası alıp kampa gidelim anne.
Ama soğuk şimdi de Azat'tan olmaz işte. Ben de bakıyorum. Bütün ne kadar hütte bulduysam hepsi dolu Can'ın aldığı tarihte.
Bir de tam sezonu ya.
O yüzden akşam dövüşüyorduk biz, diyorsun ben hangi tarihte boşalsam sana uymuyor diye.
Ha.
<laughs> Baya bir kızdım. Dedim bundan sonra sen tatil almayacaksın dedim.
Abi ben TikTok'ta ne gördüm biliyor musun?
Ne?
Sucuğu suyun içinde pişiriyor yağ yerine.
Haşlıyordur. İyi Kadir, iğrenç iğrenç şeyler görme TikTok'ta.
Ha vallahi diyor, deneyin diyor, acayip diyor. Bu sucukta denemeyelim de bu güzelmiş.
Kendisi denesin yesin.
<laughs>
Kendisi denesin yesin.
Bu sucuk el yapımı anne.
Onu hep kendileri yapmış. Geçen gece saat 3.30'da Can bu sucuktan kızarttı. Ben Simiş Can.
Siz hiçbiriniz yapmıyor muydunuz?
Oturduk yedik. Yok.
Ben ne?
Sen yoktun işte.
Bir buçuk.
Sen şeydeydin, Tiro'da.
Ha ben dün evdeydim ya dün gece.
Dün değil, önceki gün işte he.
Ondan önceki gece. Ha desene annem ben de.
Saat 4.30'a geliyor, biz kalktık Can'la yatmaya gidiyoruz. <laughs> Salak ya Simiş diyor ki nereye gidiyorsunuz, oturuyorduk. <laughs> Vallahi yatmıyorlar ev halkı. Ertesi gün iş olmayınca sabaha kadar oturuyorlar.
Simiş işte mi?
İşe gittiler Saray'la ikisi.
Ha. Onlar da hep aynı trene denk geliyor galiba.
Sabahçı olunca
Abla kardeş gidiyorlar he.
çok merak ediyorum acaba sohbet ediyorlar mı trende?
Aa ben de Oberndorf'a gideceğim ya.
He.
Az ben de o taraftayım.
<laughs> Sen de beraber gidersin.
Belki çünkü saatlerimiz denk gelirse ben götürürüm onları.
Yarıya kadar.
Simiş zaten direkt yolun üstü. Zieglerheiden o Kreisverkehr var ya.
Aa doğru, Simiş'i, he, Simiş'i bırakırsın yalnız.
He.
Sara'nınki sen ekstra oraya dönmen lazım.
He.
Ama Simiş'in yolundan geçiyor.
Simiş geçiyorum. He Sara'ya biraz dönmem lazım belki. O trene gitsin.
Ama Simiş'i götürüp getirebilirsin, denk gelirse.
He. Eğer o sonuna kadar çalışsa ben de şu kadar çalışsam götürürüm.
Öyle denk gelirse.
Ne olacak?
Yoksa bir saat bekleyecekler yazıktır.
Ana bu sucuğu beğendim ha.
Vallahi sevdin mi?
Anne.
<laughs> Sevdiysen yine alırız.
Parmağını yerim bak. Çok güzel.
Demiş ki tadına bakın diye demiş.
Hediye mi?
Evet,
Bu ne ama bayağı yağlı bir sucuk.
acayip yağı çıkıyor.
Ben anlarım ben.
Yok, kendileri güzel etten yapmış.
Sucuk eksperti ben. Ben anlarım.
Rostbraten'den, işi yağlı etten yapmış.
Dur ben dokusundan bile anlarım. Tamam yağlı.
<laughs> Yalan atma.
<laughs> Sanki hiç gözükmüyormuş gibi. Ekmek çıkardık mı anne?
Evet, senden çıkardım.
O bir sürü geçen tost ekmeği getirmiş. Onlar nerede?
Hep buzluğa koydum, yiyoruz ara ara çok çünkü bizde o kadar tüketilmiyor ki ekmek falan. Bir onu çırpsana bir.
Tost tüketimi az bize. Şeyimiz yok mu bizim sandviç makinası? Ha böyle 4 kişi yapıyor üçgen üçgen.
Yok. Ha o ev var kırıldı.
Bastırıyorum.
10 euroydu ya, hep 10 euroyu alıyoruz geri kırılıyor.
Ama güzel o ya. Onu zaten çıkardığında 1-2 hafta kullanıyor sonra geri kirlere atıyorsun.
İşte kullanmıyoruz. İlk aldığımızda kullanıyorlar, sonra istemiyorlar.
Ama bunun altı 5'te biliyorsun değil mi?
Aç, hani pomesi bekliyoruz domates.
Ha işte pomesi. O zaman altını kapatayım. Boşuna yanmaz. Daha zaten şey ne durumda?
Altı kısık zaten.
Patatesleri. Vere yari kulan kırmızı.
Bunlar da haşlansın biraz.
Keşke bir ses olsaydı size şarkı patlatırdım arkadaşlar.
Yok maalesef.
Maalesef yok, ne yapalım.
O şeyler çıkarttım tabaklar.
Acıktım anne ya.
Vallahi
Milkshake de mi yesek bir tane?
ne yemedim ki boşver.
Vallahi herkes arkadaşlar çoğunuz bana yazıyorsunuz ki kilo vermesi. Vallahi vermedim. Acayip göbek var.
Verdin mi?
Yemin ediyorum vermedim. Bak kilo aldım hatta.
Yok.
Da bol yiyorum ya.
İyi görünmüyor ki Kadir.
Ondan şey olmuyor. Ne anne?
İyi çok o neye yarar o? Hiç sevmiyorum.
O ilk kilo verdiğim zamanlar kuruydum.
O zaman bir şey demiyorum. Hani 75 kiloyken.
Şurada bal da var.
Aa vallahi şöyleydim. Şöyle böyle de <laughs> şöyle oldum, şimdi iki parmak.
O askerde biraz verdi.
Askerde verdim, bir de ilk diyeti yaptın ya o aralar. Vallahi balkonun hep turşu dolu. Dolu.
Yok, son turşu o bitti biliyor musun? O kadar turşular hepsi bitti.
Sen kaç şey yapmıştın turşu?
Ne bileyim 6-7 tane bir yapıyorum böyle bitiyor, küçükler ama. Hemen açıyoruz 2-3 günde bitiriyorlar.
Dolaba koyayım da yemekten sonra yiyeyim. Yemek ye. Biraz boş boş takılıyoruz. Şey gelmiş. McDonald's'ın kuponları gelmiş yine. Bu nerenin? Avusturya'nın mı Almanya'nın mı? Bakayım. Yok, Avusturya'nın bu. Hatta belki merak edenler vardır aranızda. Aha şöyle göstereyim. Kamerada çıkıyor mu? Çıkıyordur inşallah. Şöyle fiyatları görürsünüz. Şöyle aşağıda da var. Şöyle şuraya da göstereyim. Bu arada böyle valla kuponlar falan olunca bayağı ucuza geliyor. Eğer kuponunuzu alırsanız restoranta gitseniz de aynı yani. Yani normalde eskiden millet Mac'ye şey için gidiyordu, ucuz diye gidiyorlardı. Ama şimdi restoranlarla aynı. Vallahi bir içeriye girip geldim, annem vitaminleri doldurmuş anne.
Kadir o her sabah biz böyle yiyoruz Azadımla.
Narin Hanım. İşte biz işte olduğumuz için maalesef göremiyoruz. Annem Azat'tan hep her sabah kahvaltı keyifleri yapıyor.
Evet, göremiyorsunuz. Evde olan kahvaltıyı yakalar.
Bir ceviz alayım, bir ceviz alayım anne. Bir üzüm alayım anne. Bu ne? Bal mı?
Ne o bal?
Hmm.
Azad'ın da patatesi haşlandı. Şunu dolap koyak da.
Bu o üzüm de eşki.
Ne üzüm şey.
Limon şey de eşki, şu portakal orada kal.
Vallahi böyle iyi portakal iyi kahvaltıda iyi oluyor.
He.
Sen çay içmiyorsan bardak bana.
Portakal dediğin içerim anne. Annemle baş başa kahvaltı yapıyor, çayını içmeyeceğim.
Vallahi ciddi mi? Okey, ben çay da koyayım bana.
Ya ben çayı küçük bardakta seviyorum.
Sen yavaş yavaş şunları...
Sen niye büyük bardakta hep içiyorsun anne?
Ya çabuk bitiyor ya bunlar. <laughs>
Ya annem yoksa
Çabuk bitmesin diye.
sofrada 10 kere kalkıp gidiyor çaya.
Yok içeri getireyim artık Azat elini yıkıyor.
Şuna bakayım da.
Azat'ın yarın patates onun o olmuş.
Oo bak anne bak hop.
Ya işte ya. Az daha mı olsun?
Hop ay. Biraz daha olsun, ben de sucuğu yapayım ana.
Ha sucuğu yap, altını açayım mı?
Sucuğu yapmadık. 9'a getirek. Aa kapattım.
Dur.
Hı. Çayın altı kaçtaydı?
O çay yeter zaten içeri.
Buralar niye beyaz olmuş?
O patates haşlarsan illa öyle oluyor, sudan oluyor.
Ha sudan oluyor. Evet. Şimdi içine yumurta da kırdın mı sucuğun ya da?
Na sade ya.
Öyle yiyek değil mi?
Gerçi sen yiyeceksin, ben yemiyorum sucuk. Sen istiyorsan kır ortasına bir tane yumurta ekmeğini bandır.
Azat da sevmez mi öyle?
Azat hasta ki şu patatesi yesin şükredeceğim.
Ha, o kadar yani.
Ben de hiç zorlamıyorum kızlar. Hasta olunca hiç bir şey zorla vermiyorum. İlle de yesin diye.
İlle desin.
Bol bol su içiyor.
İlle.
Zaten benim için en önemli olan da suyu içmesi ve suyu da çok şükür sabaha kadar içti Kadir.
Canımı canına katarcasına. İlle desin.
Kaç şişe su içti.
O anne.
Anne ben mutfakta sanki ne yapacağımı biliyorum, sanki de ne yapacağımı bilmiyorum gibi, biliyor musun? Böyle ne yapacağımı biliyorum ama davranışlarım ne yapacağımı bilmiyormuş gibi, anladın mı?
O senin beynin seni kandırıyor. O senin beynin kandırıyor.
Biraz beynim yandı da şu an.
Hayır, beyin senden oyun oynuyor.
Beynim oynam... Konuştum şu an oynamıyor. Haydi şunun altını kısayım da sıçramasın şimdi üstüme. Yoksa ağlarız.
Sucuk kokarsın Kadir ya.
Allah.
Aman kumpirleri çıkar çıkar yandılar.
Bakın. Pat şey mi?
Pomesler.
Ana yaktık yaktık. Yo anne. Tam senin istediğin gibi ha. Aslında biz niye böyle şey almıyoruz? Pomes sos şeyi. Baharatı.
Hiç tadı güzel değil, bir almıştım hatırlıyorsanız.
O hani turuncu bir şey.
Sevmediniz.
O anne nasıl sevmedi?
He, Türkiye.
Bitirdik ya onu.
Yo, Türkiye'den getirdiydim onu yemedim. Biz onu ne yaptık ki o baharatı?
Burada çünkü öyle baharat güzel yapıyor şeyi. Bizde hiç yoktu ki anne.
Pomes'i. Vardı vardı. Daha herhalde o zaman video çekmiyorduk herhalde.
Hiç hatırlamıyorum. Vallahi o aralar mı?
Ya.
Vallahi YouTube hayatımızda yoktu. Ama niye?
Çünkü İstanbul'da patateslerin üstüne burgercide yemiştim. Hoşuma gittiydi. Eve getirdim, siz sevmediniz.
İşte restoranda bir tadı ayrı oluyor anne.
E tabi orada farklı. Dışarı havası, ortam. En sevmediğiniz şey bile size orada lezzetli geliyor.
Anne bu niye? Ben bunu bayağı yağlı sanıyordum da pek yağlı çıkmadı.
Yok şimdi çıkar yağı. Can geçen yaptı tava yağ doluydu. Yoksa Can benden gizli yağ mı koydu?
Baksana bir. Bence o senden gizli.
Aa yo baksana Kadir daha nasıl çıksın?
Ha, yağ mı bu hep?
E yağ tabii. Su mu?
Diğer tarafı yine mi pişireyim ya? Bakayım.
Çevir.
Oo mis gibi valla.
Çok da yakma, kurutma sucuğu.
Ana bak öyle dedi, şimdi beni strese soktun.
Şimdi yumurta koyacaksan bence kır tam zamanı.
Ay yaktık. Anam elim ayağıma dola.
Bunlar da avradımın görünüyor mu acaba? Kumpirleri hemen ezdim çatalla.
Şunun altını kısayım da.
Bence de Kadir sosucu yakacaksın gibime geliyor Kadir.
Ortaya yer açayım. Vallahi beni kokusu da öyle gitti sanki, değil mi anne?
Vay.
Dur şunu şuraya koyalım da. O arkadaşlar sucuklu çiçek yapıyorum. Sen yer mi yumurta? Bir tane bu.
Nana. Bu tarif hiçbir yerde görülmemiştir.
Sucuklu yumurta tarifimiz şaşmaz arkadaşlar. Ana bak bak ne yaptım anne, çiçek gibi.
Wow.
İşte. Bizim çiçeğimiz de bu.
Yetenek. Yetenek bu, yetenek.
Hayatımızda hiçbir kere olsun çiçek almadık. Anne ne diyorlar, erkekler ilk çiçeklerini ölünce mezarlarında alırlarmış, biliyor musun?
Ne diyor? Niye?
Kim çiçek alsın bizi?
Erkeklere çiçek alıyorlar bazen.
Yo.
Ben de canı alma alayım bari yazık ölmeden, tövbe estağfurullah.
İşte bak diyorum ya, işte erkekler ilk çiçeklerini cenazede alırlarmış.
Yoksa çok saçma diyorlar erkeklere çiçek hediye edilmez. Niye edilmesin ki? Bitki seven erkek de çok mesela, değil mi?
He.
Yo, Almanlar götürüyor ama.
Doğa adamı olmak lazım öyle şey.
Yani.
Anne ne güzel oldu be. Dur kamerada göstereyim. Bakın sizin benim sucuğuma bakın. Oo. Çiçek.
Oo, papatya yapmış hani.
Ha papatya doğru. Annem de burada Azad'ın salatasını eziyor.
Azad'ın salatası.
O zaman ben bunları götüreyim mi anne hepsini içeriye?
Şimdi onları götür.
Tamam. Azat burada yemeğe beklerken uyumuş. Anne ismini ağzına alıyorum, gözünü açıyor. Aha.
Uyumuş ya.
Uyumadın mı sen?
Ne?
Yemek yiyecek mi abim?
Bak annesi patates salatası yaptı.
Gel.
Hadi gel biraz ye de. Sonra yine yap.
Acıkmadın mı?
Çok güzel yaptım. Geçen sen çok sevdin ya.
Bak Hokan da orada. Hadi gel abim.
Ha? Oo. Gel. Gel yardım et.
Ve arkadaşlar soframız da hazır. Azad'ın salatası bitti. Meyvemiz burada, yağımız. Ve benim papatyam. Üstüne de pul biberi attım. Pul bibersiz olmaz. Bonfritlerimiz burada, bonfrit. Aa şeyi unuttum anne, ben şeyi getireyim. Annem de çayı getiriyor bu arada.
Pablo <laughs> bir dur.
Pablo da şurada. Annem bacağını yiyor. Şeyi getireyim hani ketçapla mayonezi unuttum.
Ha dur getir.
Dur ben getiririm. Evet arkadaşlar ben de işte soframı şimdi götürüyorum. Yemek yiyeceğiz. Bu mutfakta bir mukbang, yemek mukbang'i değil. <laughs> Aslında mutfakta mukbang olmuyor biliyor musun?
Şöyle yumurta da var.
Aslında bu çektiğimiz, bizim çektiğimiz bugün mukbang değildi biliyor musun? Sabahtan beri yanlış bir şey söylemiş. Mukbang çünkü yemek yerken konuşma videosu oluyor.
Bize göre mahva hazırlarken olur.
Aynen biz mukbang hazırlığı. <laughs> O zaman arkadaşlar bize afiyet olsun şimdi. Kahvaltımızı yapalım. Annem için kahvaltı, benim için öğle yemeği.
Ya benim için de öğlen yemeği. Ben kahvaltı yapmadım ya.
Ha. Ha ben sanırım öğle yemeği kahvaltı yapmadın ya kahvaltı. İlk günün ilk yemeği kahvaltı benim için. Akşam uyansam bile.
Benim için yani ne kaç olursa olsun ilk yiyorsan kahvaltıdır.
Kahvaltı. Aynen. İlk yiyorsan kahvaltı.
<laughs>
Bu videoyu da zaten direkt burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın 8000'e çok az kaldı. Takip edersiniz.
Kadir, kumanda nerede?
Eyvallah. Kumando vallahi hiç görmedim. O zaman Allah'a emanet ediyorum hepinizi.
Pablo kumanda nerede?
Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Allah'a emanet olun.